Herkese merhabalar efendim. Kanalımıza hoş geldiniz. Muhteşem bir cumartesi sabahından herkese selam olsun. Evet. Şurayı da şöyle bir şey yaparsam bir saniye. Heh. Evet, şimdi ayarını da yapmış oldum. Çünkü öbür türlü arkası pırıl pırıl parlıyor. Bayağı saçsız buram kel gibi çıkıyor. Hoş kelim ama yani birazcık da olsa saçım var. Neyse efendim. <laughs> Böyle bir girişten sonra. Bugün bayramın ikinci günü. Evet, bugün bayramın ikinci günü. Kurban Bayramı'nın ikinci günü. Dün cumaydı, bugün cumartesi. Sabah da erkenden kalktım. Dedim ki Erdem çık bir kahve iç kendine. Bir kahve al. Ondan sonra da oturmuşken de böyle bir video çek. Böyle bahçe, hava çok güzel, mis. Şu anda saat sabah 7.30 falan böyle. Dedim ki bir kahve içeyim, hem video çekeyim, hem biraz dertleşelim, konuşalım. Bu videoda öyle etrafı göster göster olmayacak. Çünkü etrafı gösterecek bir durum yok. Burada Karibu Kafe var. Alfretta'da oraya geldim. Çok da sevdiğimiz güzel bir kafe burası. Seviyoruz yani. Arkadaşlarımızla geliyoruz, burada oturuyoruz, kahvemizi içiyoruz. Buraya da geldim, bahçesinde oturdum. Kimsecikler de yok. Bu böyle şu anda boş bir plaza şu anda burası. Kimsecikler yok dediğim gibi cumartesi sabah 7.30. O yüzden hem dertleşelim hem video çekelim. O yüzden hiç etrafı göstermeyeceğim. Altına etrafı göster, etrafı göster diye yazmayın. Öyle insanlar yazıyorlar. Etrafı göster. Ya etrafı göster. Etrafı gösteriyorsun, Erdem Bey sizi görelim diyorlar. Kendine çeviriyorsun, etrafı daha çok göster, senin kafanı izliyoruz diyorlar. Anlıyorum, istatistiklerden dolayı görüyorum. Genelde bizi böyle televizyonda izliyorlar, evlerinde izliyorlar. Bu arada herkese selam olsun dediğim gibi evlerde, televizyonlarda izlenmek güzel. Son dönemde öyle bir şey olmaya başladı. Önceden tabii böyle bir yere gittiğimiz zaman, birisiyle karşılaştığımız zaman şu diziyi izliyoruz, bunu izliyoruz, sizi severek izliyoruz diyorlardı. Şimdi sizin YouTube kanalınızı severek izliyoruz diyenler olmaya başladı. Bu da beni çok mutlu ediyor. Vallahi yavaş yavaş büyüyoruz. 60 bine doğru gidiyoruz. İnşallah 100 binleri buluruz, o plaketi alırız kendimize. Evet efendim. <laughs> Bayramın ikinci günündeyiz. Dün bayramın birinci günüydü. Cuma günüydü. Hafta içiydi. Hafta içi olduğu için biraz daha böyle tabii insanlar çalışıyorlar, malışıyorlar. Burada bayramlar güzel geçiyor. Onu da söyleyeyim yani. Kötü geçmiyor. Birkaç tane büyüğümüz vardı. Onları ziyaret ettik. Kavurmamızı yedik. Evet. Kavurma pilavımızı yedik. Baklavalarımızı yedik. Böreklerimizi yedik. Yani böyle bir şey durumu oldu yani. Bayramı bayram gibi yaşadık yani. Ben seviyorum burada. Kaç, benim 7. mi bayramım oldu? 8. mi? 7. falan oldu galiba. Öyle çok da buruk geçmiyor. Hani diyorlar ya gurbette buruktur falan filan. Vallahi çok da buruk geçmiyor. Türkiye'de olsaydık zaten bir gün bayram kutlanıyor. Ondan sonra da insanlar tatile kaçıyorlar biliyorsunuz yani. O yüzden öyle bir sıkıntı yok. Evet, bu konunun, bu videonun ana başlığına gelecek olursak efendim.
Öncelikle kanalımıza abone olursanız ve bizi takip ederseniz ve yorum yazarsanız sevinirim. Ben bütün yorumları okuyorum. Bazılarına cevap veriyorum. Bazılarına da böyle bazı yorumlara da gıcık oluyorum yani. Çok enteresan yorumlar da geliyor gelmiyor değil. Efendim 3 sene bitti. 37 ay bitti hatta, öyle diyeyim size. 2022'nin Mayıs ayında girmiştim. Mayıs'ın 7'sine girmiştim. Bugün mesela Haziran'ın 7'si, yani 37 ay bitmiş efendim. 3 yılı bitirmişiz. Vay be, 3 yıl. O kadar çabuk geçti ki hiç anlamadım. Gerçekten hiç anlamadım. Dün bayram tebriği yapıyoruz. Şey aradık. Servet'in akrabalarını aradık tabii. Kardeşlerini falan. Yeğenini gördüm mesela, Nisa'yı. Kocaman olmuş. 3 sene geçmiş. Dedim Nisa sen kocaman olmuşsun. Bayağıdır da görmüyordum. Sen dedim kocaman olmuşsun ya. Evet Erdem abi diyor, büyüdük diyor. Tabii 3 sene geçmiş yani. 3 senedir görmüyorum o insanları. Hayat çabuk geçiyor. Valla 3 senedir keyfimiz nasıl? Zaman zaman videolar paylaşıyorum. Zaman zaman durumları anlatıyorum. Hayatımıza bir şeyler giriyorlar, bir şeyler çıkıyorlar. Bir şeyler oluyor. Onları ben bazen, bazen videolarda bahsediyorum, anlatıyorum ama güzel bir 3 seneydi. Şanslı bir 3 seneydi benim için. Zaten dediğim gibi şanslı başladık. Yani güzel başladık. Allah iyilerle karşılaştırsın. Hep güzel insanlara denk geldik. İnsanlar bize bilgilerini, tecrübelerini aktardılar, aktarmaya da devam ediyorlar. Yeni insanlarla tanışıyoruz. Yeni insanları hayatımıza alıyoruz. Güzel bir hayatımızın güzel bir 3 senesiydi. Şimdi tekrar tekrar aynı şeyleri söyleyecek gibi olacağım ama yani 3 sene önce işin özünde Green Card çıkıp geldiğimiz zaman dedik ki hayatımızda bir değişiklik yapalım. Kızımızın geleceği için bir başka bir şey olsun hayatımızda. Tedbirli mekanda ferahlık vardır diyerek göç ettik. Bir göçmen olduk 44 yaşından sonra. Ama bence güzel oldu. Bizi daha sağlıklı tutuyor. Yani yeni bir sistem, yeni bir düzen, yeni bir çevre ve buna adapte olmak için uğraşmak güzel. İnsanı daha böyle zinde tutuyor yani. Stresli değil, stres var mı? Stresli değilim aslında. Yani sadece bir şeyi öğrenmek ve bir şeyleri yapmak Türkiye'deki gibi çok zaman, yani şöyle söyleyeyim, çok kolay olmuyor. Yani burada bürokrasi biraz yavaş, o bazen insanı sıkıyor. Yeni bir şey, hani Türkiye'dekiler bambaşka, farklı, ona adapte olmak biraz bazen zorluyor ama her gün yeni bir şey öğrenmek, her gün yeni bir şey keşfetmek de ayrı bir güzellik.
Ben şimdi 3 senenin sonunda tecrübeme dayanarak gelen insanlara ne tavsiye edebilirim? Valla açıkçası şunları tavsiye edebilirim. Bir kere gelmek isteyen çok fazla insan var. Beni çok fazla arıyorlar, soruyorlar, yazıyorlar. Biz de gelmek istiyoruz, iyi yaptın diyen çok fazla. Kendi arkadaş çevremden de o şekilde. Hani gelmek isteyen var ama insanlar tabii nasıl geleceğini de bilemiyorlar. YouTube'da bir sürü bununla ilgili içerikler var. İnsanlar tecrübelerini anlatıyorlar. Kimisi doğru söylüyor, kimisi yanlış söylüyor falan ama yani aslında benim temel nokta şu. İnsanlar hayatlarını değiştirmeye karar verdikten sonrası aslında çorap söküğü gibi geliyor. Yeter ki karar ver, yeter ki niyetine gir. Ya ben buraya Atlanta'da, burada yeni yeni insanlarla tanışıyorum. Kimisi gerçekten turist vizesiyle gelip burada nasıl kalabilirimin yollarına bakıyorlar. Yatırımcı vizesiyle, işte öğrenci vizesiyle, işte başka vize türleriyle nasıl kalır? Diyor ki ben bir gideyim turist vizesiyle bir gideyim. Zaten burada çocuklar için okuma hakkı diye bir şey var. Yani çocuğunuz, siz burada oturum hakkınız olmasa bile turist vizesiyle gelseniz bile gelip burada okula oğlunuzu, kızınızı kaydettirebiliyorsunuz. Yani öğrenme hakkı engellenemediği için çocuğu burada okula veriyorlar. Verebiliyorsunuz. Dolayısıyla insanlar diyor ki ben bir gideyim, bir yerleşeyim, bakayım. Ondan sonra çocuğu okula yazdırayım, ondan sonrasına bakarız. Evet, yani bu güzel bir yöntem. Önce niyetine girmek lazım. Önce karar vermek lazım. Yani bazen biz şunu engelliyor ya bizi bazı şeyler böyle ayağımıza pranga oluyor. Yani her şey dört dörtlük olsun. Evimiz, önce evimiz olsun, önce eşyamız olsun, önce düzenimiz olsun, her şey garanti olsun, iş bulalım, aş bulalım, ondan sonra gidelim gibi böyle bir düşünceye sahip oluyorlar. O biraz garanticilik. Öyle olmuyor işte. O zaman o şeyden, ayağındaki prangalardan, zincirlerden kurtulamıyorsun yani. Biraz böyle taktik maktik yok, bam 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 diye ilerlemek lazım diye düşünüyorum. Buraya geldikten sonra bir yolunu bulursunuz. Yani bunun için tabii burada avukatlık çok önemli. Avukatlarla görüşmek önemli. Doğru avukatı bulmak önemli. Bunlarla ilgili video da çekebilirim ileride. O avukatların sizi yönlendireceği şekilde avukatlar size hangi statünün daha uygun olduğuna karar verip başvurusunu yapıp bir şekilde kalabilirsiniz burada. Şeye dert etmeye gerek yok. Yani ne olacak, belirsizlik falan filan gibi. Ya oluyor bir şekilde ya. Gerçekten oluyor bir şekilde. İnsanlar birbirleriyle tanışıyorlar. Burada şey durumu var. Yani buraya gelen Türklerin genelde Yani bu söylediğim yanlış anlaşılmasın ama hani genelde böyle kendi işi olan ya da ne bileyim tahsili yüksek olan, üniversiteyle gelmiş olan çok fazla insan olduğu için hani burada insanlar birbirlerine yardımcı oluyorlar ya. Bir networklerini açıyorlar. O anlamda burası güzel bir ülke. Yani Türkler açısından, birbirlerine destek olma açısından güzel bir ülke yani. Burada insanlar rahatlar, stressizler. Dolayısıyla yani insanlar birbirlerine yük olmuyorlar. Dolayısıyla yük olmadıkları için de şey yapıyorlar da birbirlerine destek oluyorlar yani. Evet, birbirlerine destek oluyorlar. İkinci söyleyebileceğim tavsiye ne olabilir? Eğer İngilizceniz yok ise ve gelmeye karar verdiyseniz mutlaka hazırlığınızı yapın. İngilizce önemli. Bazen biz bunun şeyin eksikliğini hissediyoruz yani. Özellikle yani tamam gündelik hayatta İngilizceyle derdimiz olmuyor ama bu işte ne bileyim devletle ilgili, işte bürokrasiyle ilgili bir işler olduğu zaman oralarda bazen o terimleri anlamamak ya da işte işleyişi bilmemek falan filan zorluyor bizi. Dolayısıyla hep birilerinden yardım almak zorunda kalıyoruz. Evet, maalesef öyle bir durumumuz var. Yardım almak zorunda kalıyoruz. İngilizce tavsiye edebilirim. Üçüncüsü, yani tabii ki böyle her şeye hazırlıklı olmak lazım. Şöyle hazırlıklı olmak lazım. Amerika çalıştırmayı da seven bir ülke. Yani burada çalışmak lazım. Yani burada hazıra dağa dayanmaz. Hoş biz de böyle dağlarla gelmedik buraya zaten. Çalışmak lazım. Ama çalışana da iş çok, para çok. Yani kazanabiliyorsunuz. Yani ben hep o aynı örneği veriyorum. Hangi ülkede günün sonunda sabahtan akşama kadar işte atıyorum sabah 6, 7'den 8'den akşam 7'ye 8'e kadar 10-12 saat çalışıp hangi ülkede paranızı kazanıp gidip günübirlik gidip marketten bir haftalık erzağınızı, 10 günlük erzağınızı alabilirsiniz. Bilmiyorum. Burada öyle bir imkan var. Yani ne yapıyor insanlar? Dediğim gibi yemek dağıtarak, yolcu taşıyarak, günlük kargo bırakarak günlük harçlıklarını çıkartabiliyorlar. Yani bir günlük çalıştıklarıyla bir hafta 10 günlük erzaklarını alabiliyorlar. Yani bu rahatlık başka hiçbir ülkede yok diye düşünüyorum. Biz Türk insanı zekiyiz. Biz Türk insanı çalışkanız aslında. Bu ülkede gerçekten biraz dil bilip, gerçekten biraz böyle sebat edip çalışırsa Türk insanı bu ülkede çok başarılı oluyor. Oldu. <laughs> Olmuşlar. Görüyorum. <clears throat> Evet.
Vallahi dediğim gibi 3 sene bitti. Su gibi geçti gitti. Bazı videolarda bahsetmiştim. Bir ülkede adaptasyon bir göçmen için 5 yılmış istatistikler olarak Amerika'da yapılan bir araştırmaya göre 5 yılmış. Zaten o yüzden de adamlar 5 yılda sana vatandaşlık veriyorlar. 5 yıldan önce vermiyorlar yani, ne olursan ol. İstersen ağzında kuş tut. 5 yıldan önce vermiyorlar sana vatandaşlığı. Dolayısıyla 5 yıl bir şey için, göçmen için, adaptasyon için 5 yıl. Bizim 3 senemiz bitti. Kaldı 2 senemiz. Bakacağız. Bakacağız. Her gün dediğim gibi yani ben hayret hayret makamında uyanıyorum her gün. Yani çok güzel bir şehirde yaşıyoruz. Atlanta gerçekten güzel bir şehir. Yemyeşil bir şehir. Yani Amerika'nın birçok yerine göre çok gerçekten yeşil. Suyu bol. Ya şeyi öğrendim geçen gün. Burada mesela fırtınada falan ağaçlar maaşlar çok fazla uçuyor kaçıyor ya. Yıkılıyor mıkılıyor ya. Çünkü ağaçların kökleri derinlere kadar inmiyor. Yani kökleri neredeyse dışarıda. Sebep? Su çok. Yani suya ulaşmak için ağaç ta aşağı kadar köküne indirmek zorunda değil. Yani bol. Yağmuru bol olduğu için, suyu bol olduğu için ağaç da kök salmak zorunda kalmıyor aşağıya kadar. Dolayısıyla toprağa tutunamıyor ve en ufak bir fırtınada savruluyor. Yani diyeceğim o, biraz bereketli. Yani Atlanta gerçekten yeşili bol, güzel bir şehir. Böyle parkların içine yapılmış bir şehir gibi. Tabii ki her şehirde olduğu gibi tehlikeli, kötü mahalleleri, crime'ı yüksek, yani suç oranı yüksek, gelir düzeyi düşük, işte ne bileyim kendini tedirgin hissedeceğin bölgeleri var mı? Elbette var. Ben bizim yaşadığımız bölge için söylüyorum. Gerçekten güzel, gerçekten nezih ve gerçekten yeşil. İnsan baktıkça içi açılıyor gerçekten. Evet. Böyle biraz havadan sudan daldan dala gibi oldu ama böyle bir videoda çekmiş olayım. 3 sene bitti arkadaşlar. 3 sene bitti. Dua edin bize. Dua edin bakalım. Yani her sene bir tane böyle 3 sene bitti, 4 sene bitti, 5 sene bitti videosu çekeceğim. 5. senenin sonunda da pasaportu aldık videosu çekeceğim. Pasaport tamamen şeyle alakalı. Seyahat özgürlüğüyle alakalı. Türkiye'de görüyorum yani duyuyorum da işte insanlar Amerika vizesi almak için 2027'ye randevu alıyorlar. 2025'teyiz ha. 2007'ye randevu alıyorlar. Ya oyuncu arkadaşım işte Athena Gökhan İngiltere'den vize alamamış. Yani işte ne bileyim Almanya'dan vize alamıyorlar. Bu neden? Pasaportumuzun gücü olmadığı için. Evet. Dolayısıyla buradaki bizim için Amerika'da yaşıyor olmanın en büyük avantajı olacak. Seyahat özgürlüğü olacak. Yani burada vatandaşlığa geçtikten sonra dünyanın her yerine, birkaç ülke haricinde her yerine vizesiz seyahat edebileceğiz. Bu da büyük nimet bence. Yani Ne diyor Cenab-ı Allah? Yeryüzünü size yurt kıldım diyor. Yani bütün dünya Allah'ın ama biz sınırlar belirlemişiz ülkeler. O sınırları geçemiyoruz. Yani en azından seyahat özgürlüğümüz olur. Dünyanın her tarafına gidip gezmek durumunda kalabiliriz yani. Neden olmasın? Gezmek isteriz tabii ki. Şu hayattaki tek gayem o. Böyle sınırsızca dünyayı görmek. Birçok yere gittim. Asya haricinde. Bir de Avustralya haricinde. Yani gezmek güzel şey. Seyahat özgürlüğü de güzel. Bütün derdimiz de o. Seyahat özgürlüğüne ulaşmak. Geçen gün, bak yine daldan dala atlıyorum ama geçen gün Instagram'da, daha doğrusu şöyle Twitter'da bir tane şey gördüm, ilan gördüm. Sahibinden araba ilanı. Araba Escalade. Doğru söylüyorum değil mi? Escalade. Arabanın satış fiyatı 2025 model 0 Escalade'nin Türkiye'deki satış fiyatı 42,5 milyon lira. Yani 1 milyon dolardan fazla. 1 milyon ne yapıyor? 50 bin falan mı yapıyor? Ne öyle bir şey işte. 1 milyon dolar. 1 milyon dolar diyelim. Burada baktım. Daha doğrusu ChatGPT'ye sordum. Diyor ki 165 bin dolar diyor başlangıç paketi. Sonra ben de dedim ki hadi dedim dolu paket olsun 200 bin. Yani Türkiye'de alacağın bir tane araba fiyatına burada 5 tane alıyorsun. Sonra arkadaşım araştırmış, aslında 9 tane alıyormuşsun. Yani 100-110 bin dolar falanmış buradaki o arabanın aynısı. Yani bir araba alıyorsun Amerika'da, Türkiye'de. O arabanın fiyatını burada 9 tane aynı arabadan alabiliyorsun. Ve ben de bunu paylaştım. Ondan sonra işte biraz da hayat pahalılığından falan bahsettim. Story attım. Hayat pahalıymış, çok pahalıymış. Ben 3 senedir gitmediğim için bilemiyorum. Bana rakamları söylüyorlar. Şu şu kadar pahalı, bu bu kadar pahalı, şu şu kadar fiyatlı falan diyorlar dedim. Ondan sonra aklım çıkıyor, inanamıyorum falan dedim. Hala onun altına bile siz niye ülkemizi kötülüyorsunuz diyor. Ya bana ne ya, ben niye kötüleyeceğim ülkeyi? Yani yaşayan sizsiniz. Siz mutluysanız benim için sıkıntı yok. Yani benim için problem yok. Ben ne kötüleyeceğim ülkeyi? Ben sadece inanamıyorum diyorum yani. Bu kadar hayat pahalılığı olur mu? Kimisi de diyor ki zaten biliyoruz hayat pahalılığı olduğunu, gözümüze sokma. Ya gözümüze sokma değil ki. Yani bu ne bileyim yani göz önünde olan insanlarız. Belki hani birileri de bundan dolayı hak verir bize diye düşünüyorum. Yani o yüzden paylaşıyorsun. Yani yoksa <laughs> Yoksa dayının dediği gibi, internetteki dayının dediği gibi benim keyfim fıstık gibi yani. Yani. Ama bana ne demek istemiyorum yani. Dayı diyor ya bir tane videoda, dayı hayat pahalı diyor çocuklar da. Bana ne oğlum diyor. Bana ne ya diyor, benim hayatım diyor fıstık gibi diyor ya. Ben diyor atlıyorum diyor, pırt Osman Gazi Köprüsü'nden geçiyorum diyor. Bana ne oğlum diyor, benim emekliliğim var diyor. Benim diyor keyfim yerinde diyor. İşte o dayı gibi olmak istemiyorum ben de yani. Yoksa benim gerçekten keyfim fıstık gibi yani. Keyfim yerinde. Ama iş öyle değil yani. İş öyle değil. Keyfim yerinde yoksa. Ben bana ne demek istemiyorum yani. Evet. Hayat pahalı Türkiye'de. Durum odur şimdi. Çok uzun bir video oldu. Biraz fazla gevezelik yaptım. Efendim kanalımıza abone olun lütfen. Yorum yapın. Ben yorumların hepsini okuyorum. Dediğim gibi bazılarına gerçekten hala bazıları böyle o kadar manasız yorumlar yapıyorlar ki yani diyorum ama yani yapacak bir şey yok. İnsanlardan sonuçta yorum isteyen de benim. Ve 3 yılın sonunda şunu bilmenizi isterim ki keyfimiz yerinde. Kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenin, likelayın. Kendinize iyi bakın efendim. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.